Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel horozumuzun mahmuzlarını çekeceğim. Hadi bakalım başlayalım şimdi. Biraz böyle yaklaştır Umut. Şu şekil tutup sağa sol yavaşça oynaştırıp şöyle göstereyim. Hani bu horozumuzu rahatsız ettiği için çıkarıyoruz bunları. Bir de tavuklara binerken e, sırtlarını yolduğu için. Ya biraz kanayacaktır ama biz bunu videodan sonra güzel bir şekilde sileceğiz. Şimdi ötekine geçelim. Şöyle şunu da çekelim. Yani çok da zor bir işlem değil. Gördüğünüz gibi hani hayvanlarınızın daha çok iyi olmasını istiyorsanız, hani yürümesine de bu sıkıntı yani. Şu şekilde horozumuz. Şöyle şu an şuraya koyayım. Hani şu an biraz kanayabilir ama e, biz bunu videodan sonra güzelce temizleyip yeni şekilde salacağız. Umut sağlam istiyorsan onu da çek bir kere. Aynı bu şekil. Evet arkadaşlar, şimdi de e, ispençlerimizin böyle e, kanat, kuyruk, ayak, tırnak bakımını yapacağım. Hani kendimce daha doğrusu, hani fazla bir benim de öyle çok bilgim olmasa da hani kendimce bir şeyler yapmaya çalışacağım. Öncelikle isterseniz böyle bir e, tırnaklarından başlayayım. Şu tırnakların hani benim kesme şeyim, yani şu ölü bölgeyi bu şekilde kesebilecek miyim? Kesemeyebilirim. Şu şekil kestim. Yani şu şekil hani kanamayacak şekilde şunu biraz daha yukarıdan şuradan şunu, çünkü çok uzun tırnaklar bu sefer de şöyle uçlarından alıyorum. Çünkü çok uzun tırnakları. Şimdi bu ayağını bitirelim. Ya şu, e, şu kısımları yere değdiği için çok şey oluyor, yani e, pisleniyor. Ben şu kısımları da şöyle keseceğim. Şimdi hazır elimiz şeyken şu ayaklarını da temizleyelim. Evet. Bu arada e, kamerayı kardeşim Umut tutuyor.
Bazı videolarda o da bana eşlik edecek. Şimdi devam edelim. Şurayı şu şekil kestim. Şu şekil burayı da şurayı da kestim. Şimdi şöyle e, ayaklarım da hazır gelmişken şey yapıp buralarını da temizleyeceğim. Şu şekil dediğim gibi şu pislenen yerleri de kesip bu tavuğumuz işlemi bu kadar. Gördüğünüz gibi tavuğumuz işte yaklaşık bir buçuk iki yaşında. Güzel bir kar yağdı ispenç. Şimdi ötekine geçeyim. Kolye koydum tavukları daha rahat alabilmek ve şey yapmak için. Burada da bir dişi kar yağdımız var. Bu şekilde uçlarını temizleyip tekrar aynı şekilde uzayan yerden kesiyorum. Şu şekil. Çok fazla geriden değil ama yani uçlarından kesiyorum. Şu şekil, çünkü çok uzamışlar. Şimdi yürürken bile hayvanlara zorluk çıkarıyor. Şuraları horozlarımız da ötüyor. Şu şekil. Bunu da kestim. Yani bununki bu kadar. Bunun bu yan tüyleri çok iyi. Şu şekilde. Şimdi öteki tavuğumuza geçelim. O da bu üç tavuğum da benim kar yağdı. Yani paçaları benim görüşümce güzel yani. Şuradan şuradan yine aynı şekilde ama çok dibe gitmeden onu biraz böyle yaklaştır. Şöyle şu şekilde şuradan kesiyoruz. Şunları da dediğim gibi elime almışken temizleyeceğim. Bu şekilde. Şunu dediğim gibi çok fazla dipten olursa kanama yapabilir. O yüzden şuradan kestim. Şimdi bu şekilde şu ayaklarını temizleyeceğim. İşte tertemiz oldular. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim.